bir Aralık iki bin on dört Rusya ve Türkiye ilişkilerinde önemli bir tarih. Çünkü Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin on bakanı ve kalabalık heyetiyle birlikte o tarihte Ankara'ya geldi. Gün boyu süren görüşmeler sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Vladimir Putin ortak bir basın toplantısı düzenledi ve toplantıda doğalgaz indirimi ve Güney Akım projeleri konuşuldu. Ancak Türkiye'nin Batı'nın yaptırımlarına katılmaması ve bu durumun Rusya ve Türkiye ilişkilerini daha da geliştirmesi görüşmelerin ana gündem maddeleriydi. T R T Türk editörlerinden Pınar Odabaşı'nın Putin'in ziyareti esnasında hazırladığı özel dosyamız geliyor şimdi ekrana.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bir Aralık'ta kalabalık bir heyetle Ankara'ya geldi. Heyettekilerden çoğunun gündeminde Türk yatırımcıları Rusya'ya çekmek vardı. Özellikle Rusya'ya bağlı özerk cumhuriyetler de Türkiye ile ekonomik ilişkileri daha ileri seviyeye taşımak için kolları sıvadı. Bunlardan biri de Müslüman bir ülke olan ve Kuzey Kafkasya'da bulunan İnguşetya. T R T Türk'ün sorularını yanıtlayan İnguşetya Cumhurbaşkanı Yunus Bek Yevkurov, Ankara'ya gelmekteki asıl amacının Türk yatırımcıları ülkesine davet etmek olduğunu vurguladı.
Мы, я глава Республики Ингушетия, в первую очередь хочу сказать ассаламу алейкум всем жителям Турции.
Özellikle inşaat sektöründe birçok Türk firmasıyla çalışıyoruz.
Мы мусульмане Ингушетии, живут также и православные, другой веры.
Türkiye ile olan ilişkiler Ruslar için de Rusya'da yaşayan Müslümanlar için de çok önemli.
У нас работает довольно много турецких рабочих, и я как глава Ингушетии доверяю им самые-самые сложные ответственные участки работы.
Türkiye, Batı'nın Rusya'ya karşı uyguladığı yaptırımlara katılmadığı için çok mutluyuz. Rusya'nın yanında yer aldıkları için Türkiye hükümeti ve Türk halkına müteşekkiriz. İnguşetya'nın Rusya'nın bazı şehirleriyle kardeşlik ilişkileri var.
Это и высотные здания, это и административные корпуса.
Başkentimiz Magas'la Türkiye'den bir şehrin de kardeş şehir olmasını istiyoruz.
Например, в нашей столице все административные корпуса строили турецкие компании в свое время.
Aslında buraya gelmemin en önemli nedeni İnguşetya'da yatırım yapacak Türk firmaları bulmak, Türk şirketlerini İnguşetya'ya davet etmek.
И сегодня они также продолжают работать. Что я думаю о Турции? Сегодня Турция один из самых таких сильнейших развивающихся, демократичных и довольно дружественных государств к Российской Федерации.
Çünkü bu ziyaretten bizim için de olumlu gelişmeler bekliyoruz. Yakın bir zamanda delegelerimiz de gelecek ve iş adamları düzeyinde bir toplantı da düzenlenecek.
Нам это очень важно для жителей России, для мусульман России тем более.
Rusya'nın Singapur'u olarak bilinen ve en çok yatırımcı çeken bölgesi olan Kaluga'nın valisi Anatoliy Artamonov da T R T Türk'e Türk yatırımcıların ne kadar önemli olduğunu anlattı.
Но что касается
Наших
Ben Kaluga bölgesi valisi olarak Türk iş adamlarıyla olan ticari ilişkilere önem sırasında bir numarayı veriyorum.
Сотрудничества России и Турции, то, конечно, это всегда было актуально очень.
Birkaç yıl önce Ankara'ya geldim.
Мы соседи, у нас очень много общего.
Endüstri Parkı'nın ne kadar organize olduğunu gördüm. Açıkça söylemek isterim ki dünyanın hiçbir yerinde böylesine iyi organize edilmiş ve etkili bir park görmedim.
Даже что касается культуры, в России вы знаете, что очень много республик мусульманских, где близость есть в культурных связях и взаимоотношениях.
Biz de böyle bir şey organize etmeye çalışıyoruz ancak hala uzak görünüyor. Bu anlamda Türkiye'ye gelmem özellikle önemliydi.
Но и в экономическом плане для нас это очень-очень важно.
İstanbul'daki iş adamlarıyla da görüşeceğiz. Bugün Başkan Putin çok iyi bir başlangıç yaptı.
Я для себя, как губернатор Калужской области, считаю сегодня сотрудничество, расширение сотрудничества с бизнесом
Hem Rusya hem Türkiye için olumlu sinyaller verildi. İş, kültür ve bilim alanlarında çok fazla ortak nokta bulabiliriz. Daha fazla Türk firmasının gelmesini istiyoruz. Bu ziyaretin ardından daha fazla Türk firmasının Rusya pazarıyla ilgilenmesini istiyoruz.
турецким задачей номер один. Я так это и обозначил в нашей инвестиционной политике.
Birbirimizden yarar sağlayabiliriz.
Почему? Я в Анкару приезжал несколько лет назад и здесь смотрел, как организован индустриальный парк.
Almanlar bizim pazarı kaybettikleri için çok üzgünler. Kimi kaybeder, kimi kazanır. Türk iş adamları çok bilgili. Onlarla daha fazla iş yapmak istiyoruz.
И я должен сказать, что ни в одной стране мира я не видел.
Rusya bu konuya verdiği önemi ikili temaslarda da gösterdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ankara'ya gelmeden sabah erken saatlerde iki ülkenin ekonomi bakanları Türk ve Rus yatırımcılarla bir araya geldi. Toplantı sonrasında T R T Türk'ün sorularını yanıtlayan iş adamları ise iki ülke arasındaki ekonomik ilişkilerin önemine vurgu yaptı.
Rusya'nın e, maruz kaldığı ambargo nedeniyle de e, bizim ilişkilerimizin çok daha sıcak olması gereken bir döneme giriyoruz. E, Rus e, Ekonomi Bakanı Sayın Ulyukayev e, bize özellikle hem bunlara teşekkür etti, yapılan çalışmalara, hem de aynı zamanda önümüzdeki günlerdeki potansiyellerden bahsetti. Biliyorsunuz bu e, taşımacılıkta ve gıda, gıdanın bazı sektörlerinde kota problemleri var. Bunların da aşılacağı şeklinde güzel mesajlar almış bulunmaktayız.
Ekonomik ilişkiler siyasi ilişkilerin içerisinde önemli bir e, ayak oluşturuyor. Daha doğrusu siyasi ilişkileri de destekleyen, önünü açan bir e, faktör oluyor. Dolayısıyla buradaki ekonomik konulara yaklaşım son derece önemliydi. Bir de en önemli şey bu sorunların sadece burada konuşulmakla kalmadığını ve bu sorunların ileride de gene Ekonomi Bakanlığımızın bünyesinde karşılıklı olaraktan oluşturulan bu istişare konseylerinde sürekli takip edileceği konusunda söz verilmiş olması.